He tamam tamam. Heh. Tamam haydi başlıyoruz.
Heh.
Evet başlıyoruz. Başlayalım başlayalım.
Başlayalım, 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 başlayalım.
<laughs> Ahmet gel Ahmet Ahmet gel.
Hadi abi.
Bu tarafa da bakalım gel Ahmet.
Gel gel üçüncü şansa geç. Yok ikinci şansa geç.
<laughs> Hattı da hattı hattı da hattı.
Başladık mı abi?
Evet abi başladık şimdi. Selam gel. Am- Bak bak bak. Gel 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 gel. Gel. Bak aa düştüm. Aa aa. Ahmet bekle dur seni yakalayayım hele. Ya seni de selam da veremedik adamlara be. Ahmet gel buraya Ahmet.
Abi niye benim şey geliyor?
Ahmet Ahmet. Ahmet gel şu adamlara bir selam verelim Ahmet. Ahmet adamlara selam Ahmet.
Ya.
Gel. Gel Ahmet Ahmet yanıma gel Ahmet. Ahmet. Hello guys, hello guys. Selamünaleyküm gençlik. Bugün YouTube'da video paylaşarak zengin olacağız.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
<laughs> Zikir çek, zikir çek, <laughs> zikir çekiyoruz.
Yok <laughs>
Bir de arkamda geçmiş ya. Gel dur şöyle ben biraz daha domalım gel gel. Oh. Evet arkadaşlar <laughs> bugün Minecraft'ta nasıl lan dur başlangıcı unuttum ama. Heh. Bugün Minecraft'ta video ataraktan zengin olacağız. Ahmet arkama geçip geçip duruyor. Biraz fazla kudurdu bu şeyi görünce. Evet. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Ahmet köy. Ahmet köy buldum. Ahmet.
Bağırma lan milletin içinde!
Ahmet.
Oh fuck.
Ahmet. Ahmet. Ahmet hayatımız kurtuluyor Ahmet.
Kesinlikle seed, bilerek seed seçmedik abi. O köy mü lan? Mod, mo ne lan?
Ahmet Bozayı buldum Ahmet. Ahmet bu bir şey yapar mı?
O köy değil bu arada. O köy mü ya?
Allahu Ekber.
Yüklediğimiz modlardan dolayı biraz farklı duruyor. Ha köymüş tamam.
Ahmet Allah içinde mod yükledin. Allah Allah korusun bizi ya. Bu arada kesin bir tane ayıya vurdum. İnşallah beni takip etmiyordur hala. Ahmet.
Bence seni takip ediyor.
Ben bu arada yüzde yüz beni takip ediyor.
Çok boktan bir köye geldin abi.
Al. Ahmet seni.
Koşamıyorum.
Ahmet bırak koyalım. Ahmet bırak. Ahmet.
İyi, iyi ki bir köy bulduk var ya.
Ahmet, Ahmet burası bizim odamız olsun. Ahmet gel. Ahmet gel. Ahmet gel oğlum gel.
Sen oraya ayarla ben geliyorum.
Gel Ahmet gel. Gel Ahmet gel.
Devam ediyor. Cristiano gel.
Gel. Cristiano oldu gel. Demirci var ama demircinin evi yok. Nerede bu demircinin evi? Aa bu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Oğlum iki ayağa kalkmış adam.
Kim?
<laughs> Boza iki, iki ayağının üstüne kalktı, altıma sıçtım.
Verim seni.
Kalktım ayağa.
Ha gördüm.
Ben iki blokla bana vurabilir mi?
Ayağa kalkarsa belki.
Aa, ananı sikeyim.
Oyuncu dört yüz elli altı. Elendi.
Birisi var. Aa! Aa!
Aa, iskelet sıkıyor, iskelet sıkıyor.
İzzet! İzzet! Hello. Aa!
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
<laughs> Ahmet'e basıyorum.
İske, iskelet fight'ı çıkartıp kaçtım.
Ahmet koş Ahmet, Ahmet koş. Ahmet koş. Yat. Yat Ahmet'im, yat Ahmet'im. Oh.
Kapıyı kapataydım bari.
Aa ben niye buraya geldim?
İlk
Ahmet bak hele. Ahmet.
Ah! Öleceğim herhalde.
Ahmet.
Gülme oğlum, şerefsiz.
Hani bana lan yemek?
Yemek.
Oh. Yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum.
Dur öleceğim dur.
Ahmet zulüm çocuğu. Hallederiz. Bak burada çıkamadım, bak sinirlendim.
İzzet içinden bir ses gel şu tarafa gidelim diyor.
Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Gel vuralım kaçalım.
Bence vurup kaçmayalım çünkü ne mata hiçbir materyalimiz yok. Abi artık gel bir odun kıralım ya. Odun diyor ki
İzzet arkama bak. Arkama bak.
<laughs> geliyor. Oğlum yazın ortasında yazın ortasında ayı var burada.
Çok mu hızlı?
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Bir şeyler buldum evet. Buldum buldum Ahmet gel.
Ne oldu lan, köpeğe mi vurdun? Köpek sesi geldi.
<laughs> Köpeğe sıkmışlar abi.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Ahmet.
Abi. Ya o taze.
Ahmet yukarıda. Ahmet. Ananı.
Allah Akbar!
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ahmet osurum geldi.
Sıç mümine sıç bari de sen de kurtul, biz de kurtulak ya.
Ayıp.
Oh.
Ama oha ya! Oha!
İzzet gel saklambaç oynayalım diyeceğim de yok abi boğuluyorum.
Arkadaşlar merhaba, Samsung Galaxy Z Flip beş.
Ah ah ah. Ya
Trident'li Boğulk'u öldürmeye gidiyorum.
Karışma.
Aa, <laughs> tek at. Ne oldu lan?
Adam full demir, full altın set mi artık? Sen de bok amına koyayım. Şey, e, iskelet. Elinde de büyülü ok var.
Ok.
Şöyle atlasam. Ananı sikeyim.
Ok. Ya. Ben kendimi güvende hissediyorum İzzet.
Ahmet bebek zombi Ahmet. Ahmet bebek zombi Ahmet. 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 Ahmet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ya böyle olur mu abi ya? Ya bizim geri dönüş biletimiz de o ya. Bu kadar emeğimiz vardı abi ya.
Öldüm mü?
Oo. Ne oluyor lan? Boğa vurdum ışınlandı. Ne oldu lan bu?
Ölmemişim lan.
Lan? Boğa bir tane vurdum ışınlandı bu. Herobrine oyunumuz baktı.
Mod sorunu. Mod sorunu.
Gel gel gel.
Abi tam koşuyordum, götümden bir vurdu, geri tepmeyle beraber bir zıp ilerledim.
Abi işte set kafa böyle bir şey. Ananı
Sana bir hediye yaptım, gel de vereyim.
Geliyorum. Ahmet hala mutlu olmadı bu arada.
Hayır bilmiyorum vallahi, hep şey açık. Sabah oldu, sabah mı? Yok, horoz sesi daha gelmedi değil mi?
Yok duymadım. Yok yok tamam oldu. Ayıp ya.
Eline bir alsana abi. <laughs> Ne yapıyorsun abi sen? Düşünsene cinsellikten dolayı <laughs> videolarımızı şey yapalım. YouTube'dan ban yiyormuşuz.
Ahmet.
Aa!
Dur dur dur. Aa, geldi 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 geldi.
Yemeğimiz yok İzzet, ne yapacağız? Çürük etmeyeceğiz.
Yiyelim mecburuz. Yani
Thank you brothers.
Oh yes. Neden? Köpeğe vermek lazım.
baba ondan öncelikle bir şey yapmam lazım benim. Aa bunun tepesi.
Ya.
Aa.
Bu kadar yeterli. Dahası beni aşar. Dahası beni aşar babacığım. Çok güzel tadım yaptık. Şükürler olsun.
Chill man.
Shit! Man! Damn!
Uyu artık. Diyeceğim de artık gündüz oldu ki.
Baksana hava ne kadar güzel. İzlet izlet şu gel manzarayı çek lan. Bak baba ay batıyor şuradan. Güneş şuradan doğuyor.
Oo.
Ay batmak üzere.
Böyle sen bütün görüntüyü mahvettin. Böyle bütün görüntüyü mahvettin.
Ya. <laughs>
Nasıl oldu lan bu? Ananı
Ya abi iskeletler evin içine girmiş sıcaktan korunuyorlar ya. Ayıp yani.
Dur yanlış baş, yanlış kişi atma.
Evet arkadaşlar, şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
Topu savaşıyla sonlandıralım bunu. <laughs>
Nasıl oldu lan bu? Ya dur bakın be. Aa bak.
Sayılıyormuş lan öyle. Nereye atıyorsun ma?
Elini. Evet, bu video buraya kadardı. A- Ahmet'in nenesini pandiklemek... Aa, pardon dur yanlış oldu. Ahmet <laughs> seviyorsanız videoya like atın.